Biz uluslararası bir firmayız ve dünyanın en büyük petrol şirketlerinden biri biziz.
Sizin paranızın kaynağı bizim gibi büyümekte olan şirketleri bünyesine katıp onu yok edene kadar sömürmek. Bu da bir nevi petrol çıkarmak gibi bir şey herhalde sizin için, değil mi?
Bir nevi.
Ayrıca siz benimle ortak olmak değil, ruhumu size satmamı istiyorsunuz.
Ay verin alalım. İyi para veririz.
Siz benim ruhumu satın alamazsınız.
Neden? Çok mu pahalı?
Çünkü benim ruhum yok. Aynı sizin gibi. <laughs>
<laughs> İyi o zaman. Çok iyi anlaşacağız.
Tek farkımız ben başkalarının ruhlarıyla beslenmiyorum.
Ayakta kalmak için beslenmek şart. Tekin Bey, gelin beraber çalışalım. Buradaki işlerimizi sizin üzerinizden yürütürüz.
Bunun için bana ihtiyacınız yok. Zaten ben çok yakın bir zamanda yeni bir ortaklık anlaşması imzaladım. Şirketimizin hisselerinin yüzde ellisi büyük bir yatırımcıya ait. Yani gördüğünüz gibi çok da kötü bir durumda değiliz. Bence siz kendinize başka bir kukla bulun.
Anlıyorum. Tekin Bey, size dostane bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Lütfen.
Sakın zayıflık göstermeyin, olur mu? Çünkü düşmanlığımız tehlikelidir.
Dostunuz kadar değildir. Ben savaşmaya hazırım.
Savaşmak mı? Biz savaşmayız. Biz pazarlık yaparız. Ve masadan ne zaman kalkmamız gerektiğini çok iyi biliriz. Size iyi günler.